İnsanlık tarihini şekillendiren icatlar. Peki, bir çarkın dönmesi, bir ışığın yanması veya bir harfin yazılması dünyayı nasıl değiştirdi? Tekerlekten internete uzanan bu büyüleyici yolculukta en büyük 5 icadın sadece günlük hayatımıza değil, insanlığın kaderine nasıl yön verdiğini keşfedeceğiz. Hazır mısınız? Bu, tarih ve bilimin buluştuğu bir hikaye. Tekerlek. Tekerlek, milattan önce 3500 civarında Mezopotamya'da icat edildi ve insanlık tarihindeki en önemli mekanik yeniliklerden biri oldu. İlk başlarda çömlek yapımı için kullanılan tekerlek, zamanla arabaların ve tarım araçlarının temel parçası haline geldi. Tekerlek sayesinde insanlar yük taşımayı, seyahat etmeyi ve ticaret yapmayı kolaylaştırdı. Bugün otomobillerden makinelerimize kadar hemen hemen her alanda tekerleği kullanıyoruz. Etkileri: ulaşımın kolaylaşması, ticaret yollarının gelişmesi, sanayide makineleşmenin temeli olması. Yazı. Yazı, bilginin kayıt altına alınmasını ve kuşaktan kuşağa aktarılmasını mümkün kıldı. İlk yazılı sistemlerden biri olan çivi yazısı, Sümerler tarafından ticari işlemleri kaydetmek için kullanıldı. Daha sonra Mısır'ın hiyeroglifleri ve Çin'in karakter yazıları gibi farklı sistemler gelişti. Yazının icadı, tarihi, bilimsel ve kültürel ilerlemeyi hızlandırdı. Etkileri: bilginin kalıcı olarak saklanması, hukuk, tarih ve edebiyat gibi disiplinlerin ortaya çıkması, eğitim ve bilimde devrim yaratması. Matbaa. Johannes Gutenberg'in 1440'larda icat ettiği matbaa, bilginin yayılmasında bir devrim yarattı. Matbaa sayesinde kitaplar daha hızlı ve ucuz bir şekilde üretildi. Böylece bilgi toplumun her kesimine ulaşabildi. Rönesans ve reform hareketlerinde matbaanın büyük bir etkisi oldu. Etkileri: kitapların yaygınlaşması ve okuryazarlığın artması, bilimsel devrimlerin hızlanması, kültür ve bilginin demokratikleşmesi. Elektrik. Elektriğin keşfi, modern dünyanın temelini attı. Thomas Edison'un ampulü gibi icatlar, elektriği günlük hayatımızın vazgeçilmez bir parçası haline getirdi. Elektrik enerjisi, sanayiyi güçlendirdi, şehirleri aydınlattı ve evlerimizi dönüştürdü. Etkileri: sanayi devrimini desteklemesi, ev yaşamını kolaylaştırması, teknolojik yeniliklerin temelini oluşturması. İnternet. 20. yüzyılın sonlarında icat edilen internet, insanlık tarihindeki en büyük iletişim devrimlerinden biri oldu. Bilginin paylaşımı ve insanlar arasındaki bağlantılar, internet sayesinde inanılmaz bir hız kazandı. Bugün internet, iş, eğitim, eğlence ve sosyal yaşamın temel bir unsuru haline geldi. Etkileri: bilginin hızlı bir şekilde paylaşılması, küreselleşmeyi hızlandırması, yeni ekonomik modellerin ortaya çıkması, e-ticaret, dijital pazarlama vb.
Bu 5 icat sadece tarihimizin değil, geleceğimizin de şekillenmesinde büyük rol oynadı. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.